Beyaz Leke'nin finali şaka mı? Kitabı tam olarak daha bitirmedim. Ama zaten final çıktığı anda hemen Twitter'dan falan sağ olsunlar spoiler vermişler. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Spoiler yemek istemeyenler bu videoya geçebilirler. Geçtiyseniz başlıyorum. <laughs> Tugay'la Eftalya'nın zaten ölmesini bir tık bekliyordum. Yani belli gibiydi. Böyle bir son hep zaten içten içe bence hepimiz biliyorduk. Ama ölme şekilleri çok beni üzdü. Bir de ben Defne'yi en baştan beri seviyordum zaten ve Defne'nin ölümü de beni çok üzdü. Giray'ın böyle en sonunda yalnız başına kalması zaten beni en çok yaralayan şey oldu sanırım. Bir de bir yerde Marco'nun da öldüğü yazıyordu. Doğru mu bilmiyorum. Eğer doğruysa falan yorumlarda belirtin ama spoiler yazın da millet okumaz. Bu arada ben daha cesaret edip Emare serisini okuyamadım. Çünkü kötü bittiğini biliyordum. Ve o da kötü bitiyor. Aslıarslan lütfen benim terapi ücretimi karşılayabilir mi? <laughs> Çünkü beni bu hale kendisi soktu. Neyse, bu videoluk bu kadar. Bay bay, görüşürüz.